İşte sonunda o lanetli adadan kurtulduk. Neyse ki başımıza bir şey gelmedi ya. Çok ama çok tehlikeliydi.
Evet fakir, doğru söylüyorsun oğlum. Son anda oradan kurtulduk. Evet fakir, şimdi ne yapacağız? Senin eski evinin oraya geldik ama bu evde 3 kişi kalamayız. Ne yapacağız şimdi?
Ne mi yapacağız zengin? Şimdi bize ait olanı geri alacağız. Şehrimizi geri alacağız onlardan.
Fakir kardeşim, bu savaş demek biliyorsun değil mi? Evet oğlum, bu savaş demek ve çok zorlu olacak.
O zaman savaşırız, tamam mı? Ne gerekiyorsa yaparız. Elimizde bu asa varken bize hiçbir şey yapamazlar. Güç bizde, anladınız mı? Bunu başarabiliriz. Hadi gidiyoruz. Hadi bakalım. Yapılacak bir görevimiz var. Göstereceğiz onlara. Hepsini mahvedeceğiz. Elimizdeki bu asayla bize hiçbir zarar veremezler. Şimdi şehirden atılan korumaları bulacağız ve onlarla birlikte şehrin etrafını kuşatacağız. Ve şehrin sahibiyle bir görüşme isteyeceğiz, tamam mı? Önce ona teslim olmasını ve şehri bize devretmesini isteyeceğiz. Eğer kabul etmezse
Evet, kabul etmezse ne yapacağız?
ne gerekiyorsa onu yapacağız zengin. Savaşacağız. Evet, savaşacağız. Hadi bakalım. Bir an önce gidelim. Şu korumaları bulalım ve kendimize düzgün bir ordu kuralım. Evet, bunu yapmamız lazım. Şehri onlara bırakamayız. O şehir bize ait, bize. Korumalar, sizi burada bulacağımı biliyordum. Mafya Kenan'ın eski evinde. Şimdi beni dinlemeniz lazım. Şehrimizi ele geçireceğiz. Hep beraber.
Hayır Fakir Bey, biz artık sizinle beraber değiliz. Siz bize ihanet ettiniz. Şehri bırakıp gittiniz. Mafya Kenan şehirde kaldı. Bizi şehirden attılar. Bunların sorumlusu sizsiniz. Biz size güvenmiştik, güvenmiştik.
Bakın bunu yapmak zorundaydım, tamam mı? Bunu isteyerek yapmadım. Bunu babam için yaptım. Babamın hayatını kurtarmak için yaptım bunu.
Umrumuzda değil. Babanızın hayatını kurtarmak için bizden yardım isteyebilirdiniz. Her dediğinizi yaptık sizin. Ama siz sonunda bize ihanet ettiniz.
Hayır, ben size asla ihanet etmem, asla.
Evet, fakir size asla ihanet etmez, tamam mı? Bakın çocuklar, bunların hepsi benim yüzümden oldu, tamam mı? Ben zengin ve fakirin babasıyım. Beni kurtarmak isterken oldu. Lütfen çocuklarımı affedin ve beni de affedin. Ne olursunuz, birlik olalım ve şehrimizi geri ele geçirelim.
Çok üzgünüm, artık sizin emrinizde değiliz. Bu akşam bir mafya toplantısı düzenlenecek. Fakir Bey, isterseniz oraya katılın. Eğer mafyalardan destek alabilirseniz şehri ele geçirirsiniz.
Tamam, katılacağım. Ama mafya toplantısı iyi geçerse benim yanımda olacaksınız, tamam mı?
Tamam Fakir Bey, kabul ediyoruz. Eskisi gibi sizin yanınızda olacağız.
Fakir kardeşim, sence bu akıllıca mı ha? Mafya babalarıyla aynı masaya oturmak akıllıca mı? Bu çok tehlikeli. Onlar zorbanın teki ve hepsi kötü insanlar. Onlara çok dikkat etmelisin.
Biliyorum zengin ama bundan başka çarem yok, tamam mı? Bunu yapmak zorundayım. Eğer bunu yapmazsam şehri geri alamayız.
Fakir oğlum çok dikkat et, çok. Seni kaybetmek istemiyorum. Şehri alacağız diye canından olma sakın.
Merak etme baba. Daha önce de mafyalarla uğraştım. Bunlarla da uğraşabilirim.
Tamam fakir, sana güveniyoruz ve şehrimizi geri alacağız.
Evet zengin, merak etme. Şehir tekrardan bizim olacak.
Fakir Bey efendim, tüm mafya babaları geldi. Alt katta sizi bekliyorlar. Bir tek siz kaldınız.
Tamamdır koruma. Hemen geliyorum. Zengin, baba siz burada kalın. Eğer işler tersine giderse buradan gitmenizi istiyorum, tamam mı? Başka bir gün başka bir çaresini bulursunuz.
Fakir, kardeşim sana bir şey olmayacak. Biz buradayız tamam mı? Hiç merak etme. Evet oğlum, her zaman yanındayız, merak etme.
Sağ olun. Sizleri seviyorum. Hadi bakalım. Gidip şu mafya babalarıyla bir konuşalım ve bir yere varalım. Onların da desteğini alırsam ya da onların desteğini almama gerek yok. Kendi korumalarımı alırsam şehrimi kesinlikle ele geçiririm. Evet. İşte alt kattalar. Bir an önce gidip onlarla konuşmalıyım. Acaba hangi mafya babaları var? Çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Hadi. Ha? Bir dakika. Bir dakika siz. Hayır olamaz. Sen ölmüştün. Sen de hapisteydin. Bu mümkün değil. Mümkün değil bu.
Bunu sen mi söylüyorsun fakire? <laughs>
Sen nasıl olabilir? Nasıl hayatta kaldın sen ha? Nasıl hayatta kaldın? Senin yüzünden neredeyse ölüyordum. Neredeyse ölüyordum.
Kes sesini. Çok ağır yaralı bir şekilde kurtuldum. Ve bu diyarlardan ayrıldım. Sonra gücümü toplamak için dinlenmeye çekildim. En sonunda ve işte karşındayım.
Evet, ben de şehrin yeni belediye başkanıyla bir anlaşma yaptım ve hapisten çıktım. İşte buradayım ve tayfam da burada. Söyle bakalım fakir, ne istiyorsun? <laughs>
İnanamıyorum. Bütün kötüleri serbest bırakmış. Ya sen? Seni tanıyor muyum?
He, beni mi? Benim adım mahkum, tamam mı? Hapisten kaçtım ve adamlarım var. Ben de bir mafyayım, anladın mı beni? Evet beyler, fakir otur da artık mafya işlerini konuşmaya başlayalım.
Evet fakir. Otur da başlayalım artık.
Olamaz. Bunlara katlandığıma inanamıyorum. Hemen oturmalıyım. Evet. Hadi başlayalım artık. Evet. Şimdi size söyleyeceklerim var. Ben şehrimi geri almak istiyorum, tamam mı? O şehir tekrar benim olacak.
<laughs> Demek şehri geri istiyorsun. O zaman git al. Bundan bize ne sersem?
Evet, bundan bize ne, bize ne?
Şehri almam için korumalara ihtiyacım var, tamam mı? Bunu tek başına yapamam. Ve siz korumalarımıza el koymuşsunuz. Korumalarımızı sizden geri alacağız.
Bana bak fakir. Mafya Kenan'ın korumaları artık bize çalışıyor, tamam mı? Siz onlara ihanet etmişsiniz ve artık bize çalışıyorlar. Onu sana asla vermeyiz, asla.
Vereceksin Mafya İskender, vereceksin. Onlar benim korumam olacak.
Fakir, sakın bana sesini yükseltme, sakın. Yoksa buradan sağ çıkamazsın, anladın mı beni?
Tamam, sakin olun, tamam mı? Şimdi biraz sakinleşelim. O zaman size bir teklifim var. Mafya İskender, eğer korkmuyorsan benimle düelloya çık, tamam mı? Düello yapalım seninle.
Ne, düello mu? <laughs> Fakir, güldürme beni, sen ne anlarsın düellodan? Seni anında yenerim, anında.
O zaman korkacak bir şeyin de yok. Sende silah olacak, bende ise bir asa. Silah bile istemiyorum seni yenmek için.
Öyle mi? Tamam o zaman anlaştık. Seni mahvedeceğim, mahvedeceğim.
Evet, Mafya İskender seni mahvedecek. Bunu izlemesi çok zevkli olacak, çok.
Tamam o zaman. Dışarıda buluşuruz. Dışarıda seni bekliyor olacağım. Umarım korkup gelmemezlik yapmazsın. Hadi bakalım. Göstereceğim sana gününü Mafya İskender. Göstereceğim. Olamaz arkadaşlar, gördünüz mü? Ben Mafya İskender'i öldü sanıyordum. Ama ölmemiş. Ama görecek o. Bu asayla asla başa çıkamaz. Asla. Göstereceğim ona. Mahvedeceğim onu. İşte zenginle babam orada. Korumayı yanında tutmam iyi olmuş. Neyse ki onlara bir zarar gelirse onları koruması için. Hadi bakalım. Zengin, baba.
Fakir oğlum, neler oluyor? Evet fakir, bizi meraklandırma, neler oluyor söyle.
Galiba korumaları bizim tarafımıza almanın bir yolunu buldum.
Ne? Gerçekten mi? Bu çok iyi haber fakir. Şehri ele geçirebileceğiz sonunda.
Evet ama öncelikle Mafya İskender'le düelloya çıkmam lazım.
Mafya İskender'le düello mu? Ha şey. Ne? Mafya İskender mi? Fakir, Mafya İskender ölmemiş miydi? Ne diyorsun sen?
Ölmemiş zengin. Sağ kurtulmuş. Şimdi onunla düelloya çıkacağım. Eğer onu yenersem korumaların hepsi benim tarafıma geçecek.
Olamaz fakir, bu çok tehlikeli, çok tehlikeli.
Merak etme zengin. Elimdeki asa varken hiç de tehlikeli değil. Hadi düello bir an önce başlasın.
Ölmeye hazır mısın fakir? Unutma, eğer ben kazanırsam benim adamım olacaksın. Bana çalışacaksın.
Merak etme, kazanamayacaksın. Ben kazanacağım.
Tamam o zaman, görelim bakalım hadi.
Şimdi yanına doğru geliyorum. Sakın ani bir hareket yapma. Sakin ol, tamam mı? Şimdi arkamı döneceğim ve 3 adım ilerleyeceğim. Ondan sonra da dönüp savaşacağız.
Tamam fakir, bana uyar, hadi bakalım.
Tamam, ben hazırım. Hadi başlayalım. İşte tamamdır.
1, 2, 3. Hadi bakalım. Gel buraya. İnanamıyorum. Al bakalım sana. Al gel buraya gel. İşte, işte yendim onu. Ben kazandım. Biraz yaralandım ama sonunda ben kazandım. Koruma iyi misin? Sakin ol.
Fakir Bey iyiyim efendim, iyiyim.
Tamam, kusura bakma, özür dilerim. İşte zengin, kazandım. Korumalar artık bizim tarafımızda. Evet korumalar. İşte Mafya İskender'i düelloda yendim. Artık benim emrimdesiniz.
Evet Fakir Bey, ama bize bir söz vermenizi istiyoruz. Bundan sonra her ne olursa olsun bize güveneceksiniz ve bizi asla terk etmeyeceksiniz.
Tamam, söz veriyorum, merak etmeyin. Yarın büyük bir savaş var. Herkes buna hazırlansın. Sabah olunca şehri kuşatacağız ve şehri ele geçireceğiz.